Samsun'da tam kapanma sonrası güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar Anıt Park'ı adeta doldurdu. Samsun'da koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde uygulanan 17 günlük tam kapanmanın sona ermesinin ardından vatandaşlar soluğu dışarıda aldı. Anıt Park'a akın eden vatandaşlar aileleriyle birlikte vakit geçirdi. Samsun Canlı Haber TV mikrofonlarına konuşan vatandaşlar 17 günün evde kalmak için uzun bir süre olduğunu belirtti.
Havalar ısındı, kendinizi sokağa attınız. Neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi 17 gün çok uzun süre. Gerçi bizim sağlığımız için bu ama 17 gün çok uzun olduğu için yani birden insanlar boşaldı. Yani artık öyle bir seviyeye geldik ki yani evde duramaz olduk. Çoluk çocuktan, kalabalıktan. Havalar sıcak, böyle dışarıya çıktık. Devlet bizi düşünüyor. Biz de biraz kendimizi düşünürsek herhalde sıkıntı olmayacak.
Bu kapanma döneminde en çok neyi özlediniz Samsun'da yapmayı?
En çok gezmeyi, dolaşmayı, eşi dosta gitmeyi, bayramlaşmayı, gördüğünde tokalaşmayı özledik. Günden güne de kötüye gidiyor, ne olacağını bilmiyoruz. İnsanların birbirinden uzaklaştığını, manevi olarak uzaklaştığını düşünüyorum.
Bir pandemide aşağı yukarı biraz rahatlama dönemi oldu. Ama ondan önce Atatürk'ün heykelini görmek demek, kendisini görmek demektir. O bakımdan biz Atatürk'ün olduğu, parkın Atatürk'ün olduğu yeri seçtik. Halkı görüyoruz. Bizim gibi onlar da kesinlikle beraber buralara gelmişler. Hem Atatürk'ün heykelini seyrediyorlar hem de yıkanış biçimini seyrettiler.
Evet, çok güzel. İnsanlar geziyor ama bilmiyorum. Hastalıktan dolayı biraz tedirginiz. Virüsten dolayı yani. <laughs> Biz neler yapıyoruz? Geziyoruz.
Siz de kalabalığa karışan kesimdensiniz.
Kalabalığa fazla karışmamak için bugün Atakum'a gideceğim. O tarafa doğru.
Atakum boş mu?
Biraz sakin buralardan.
Aa, buraya geldim oturdum şükrediyorum ya olsun yani. Ama gene bir mesafe koyalım yani.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber TV WhatsApp ihbar hattı devrede. 0555 020 02 22.